Avrupa ve dünya standartlarını karşılayan bir sistem, ekmek üretimini tam otomatik yapmak için entegre edilmiş profesyonel makineler. İşçiliği en aza indiren ve seri üretimi destekleyen hattımız Sarya doksan dokuz. Dünyanın her yerine ücretsiz kurulum desteği ile satışa sunduğumuz bu hattımızın kurulum ve devreye alma videosu tam da karşınızda. Tam paslanmaz çelik şasenin verdiği göz alıcı ihtişama bir bakın. Paslanmaz çelik şase üretim hattının yıllarca sorunsuz kullanılmasına yol açar, ayrıca müşterileriniz için sterilize bir ortamda ekmek ürettiğinizi çok güzel şekilde ortaya koyar. Üretim hattını satın aldıktan sonra fabrikamızda ve hattın kurulduğu ortamda ücretsiz eğitim ekiplerimiz tarafından verilmektedir. Yuvarlak veya oval lavaşların bir milimetre inceliğe kadar üretilebildiği bu üretim hattında fırın öncesi bir soslama işçisiyle lahmacun üretmekte mümkün hale gelmektedir. İster ekmek üretim sektöründe olun, isterseniz bu işe yeni başlamayı düşünün. Sarya Makine olarak sizlere A'dan Z'ye destek veriyoruz. Anlaşma itibariyle üretim alanınıza özel üretim hattı mühendislik çizimi yapıyoruz. Türkçe, İngilizce veya son müşteri ana dilinde uluslararası formlarda teknik sözleşmeler ve satış sözleşmeleri ile hem firmamızın hem sizlerin haklarını garanti altında tutuyoruz. Üretimin tamamlanmasının ardından hattı ilk önce kendi fabrikamızda kuruyoruz. Sonrasında devreye alıyor ve ilgili müşterimizi test işlemleri için davet ediyoruz. Üretim hattının mekanik, elektronik ve taahhüt edilen tüm konularını konuşuyor, deneyimliyor ve sonuç ürününde çıkışını müşterimize göstererek hattın nakliye işlemlerinin başlaması için kendisinden onay alıyoruz. Sistemsel süreçlerin adım adım işlendiği üretim yolculuğumuzda müşteri memnuniyetini en üst düzeyde tutuyoruz. İşte hepsi bu kadar. Şimdi teklif alıp yeni bir işe atılmak sırası sizde. Sadece pazarınızı iyi araştırın ve bize ulaşın. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.